Pepe ve Floki üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanları yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabul usulü öncesinde Elon Pepe'den bahsedeceğiz. Ben bu videonun açıklamalar kısmının en başına da yorumlar bölümüne de yüzde yirmi ödüllü linki bırakıyorum. Sizler de videonun altındaki ödüllü linkten hesabınızı hemen açıp alımınızı yaparak yüzde yirmide bonus kazanırsınız. Hesabı olanlar da hemen girişini yapar. Alanlar da zaten eklemesini yapar. Birazdan alımı da göstereceğiz ama erken alım maksimum verimi sağlıyor dedik. Aynı şekilde Elon Pepe, Pepe biliyorsunuz ki iki bin yirmi üç çıkışında on bin katı bile aşan yükselişe imza attı. Elon Pepe'de Elon Musk'la Pepe'yi birleştiren yeni nesil bir yabancı proje olarak bizlerin karşısında. Fiyatı her etapta artırılmakta. dört sıfır kırk iki olan fiyatı kırk sekize çıktı geçtiğimiz günlerde. yüzde on beş dolar bazlı artışla. Üstüne bir de her etapta airdrop dağıtıyorlar. Airdrop da dağıtıldı, yatırımcısına hayırlı uğurlu olsun. O yüzden dediğim gibi sürekli kazanç verdiği için erken girişte fayda var. Deflasyonisttir. Her işlemde yüzde birlik otomatik yakım yapılır sürekli olarak. Bu da orta uzun vadeli arzı sürekli düşürme stratejilerinin temel parçasıdır. Staking ile yatırımcısına pasif gelir sağlıyor. Çok güzel. Kontrat adresi bu şekilde. kırk iki milyarlık düşük bir arıza sahip. Bu da rutin yakımlar ve özellikle listeleme sonrası yapılacak manuel yakımla birlikte iyice azaltılacak. Arzın yüzde on beşi yatırımcısına airdrop olarak dağıtılmak suretiyle ayrıldı. Zaten bir parti dağıtıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Staking üstüne iyi bir getiri yöntemi. İlk airdrop dağıtıldı. Fiyat da artırıldı dedik. Şimdi güçlü bir marketing çalışmasıyla borsalardan toplu listemesini alacak. Listelenme konusunda oldukça iddialılar. Büyük borsalar hususunda. CoinMarketCap ve CoinGecko'yu şimdiden vermişler. Bir airdrop daha dağıtılacak. Kaçırmayın. Ardından yine fiyatı artırılacak. Akabinde N F T koleksiyonları çıkacak. Hemen peşine staking mekanizmaları devreye girecek. Akabinde manuel yakım yapılacak. Buralarda ne kadar yükseleceğini tahmin edebilirsiniz. Ardından bir daha fiyat artırılacak. Bitmedi. Siz aşağıdaki linkten hesabı açtığınız için en son elinizdekinin tümünün yüzde yirmisi daha ek size gönderilecek. Ya daha ne olsun? Link aşağıda dedik, kaçırmayın. Connect Wallet seçeneğini Cüzdanlar üzerinden, MetaMask, Trust Wallet gibi cüzdanlar üzerinden almak isteyenler kullanır. Manuel Buy seçeneğini klasik borsalar Binance, Binance T R, MEXC gibi borsalardan ödemek isteyen Manuel Buy seçeneğine tıklar. Ardından Select Wallet kısmı neyle nasıl ödeyeceksin diye soruyor. Mesela U S D T ile B E P yirmi A ile ödeme yapacağız diyelim. Eyvallah. Ne kadarlık alacaksın? Mesela iki yüz elli U S D T'lik. Tamam, çok güzel. Önce ödemenizi yapıp sonra yaptığınıza dair bu formu dolduruyorsunuz. Şimdi borsanızdan <clears throat> iki yüz elli U S D T'yi B E P yirmi A'nın aracılığı ile bu adrese gönderiyorsunuz. Bunu buradan kopyalar, göndereceğiniz yerde yapıştırırsınız. Gönderdiğiniz anda otomatikmen zaten ödemeyi yapmış oluyorsunuz. Ve dahi ve dahi direkt olarak coinleriniz, ha tabi burada mesela, e, burayı dolduruyorsunuz. Ödemeyi yaptınız, işlem ayrıntılarına tıklayın. T X I D yazar. Oradan çıktıysanız bile işlem geçmişine tıklayın. En üst kısımda son işleminize geldiğinizde T X I D, bunun farklı isimleri var. Referans numarası, işlem numarası falan filan. Onu oradan kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Ben şu an salladım. Ardından sizin cüzdan adresini soruyor. Borsanızda sağ alt kısımda cüzdana tıkladınız. Deposit'e tıkladınız veya yatırma yazar neyse. Ardından, e, herhangi bir coin seçiyorsunuz. Mesela U S D T, ardından B E P yirmiyi seçtiniz. <clears throat> Kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Az önce ödemiştiniz. Şimdi ödediğinize dair bu formu gönderdiğiniz anda coinleriniz otomatik onaylanıp yatıyor. Bizim Türk borsalarına kırk sekiz saat kuralı gelmiş. Hiç sıkıntı yok. Hiç fark etmez. kırk sekiz saat gösteriyorsa çekim talimatınızı verirsiniz. kırk sekiz saat sonra onaylandığında veya, e, onaylandıktan sonra veya verdiğiniz anda bilgiler eğer ki veriliyorsa formu doldurursunuz. Anında coinler yatar. Hiçbir farkı yok. Akabinde completed oluyor işleminiz. Coinleriniz hesabınıza yatıyor. E, büyük borsa listelemeleriyle istediğiniz listeleyecek büyük borsaya gönderirsiniz. Haricinde tabi o vakte kadar çok daha artmış olacaktır. Yakımlar vesaire ek ya daha ne olsun. Link aşağıda dedik. E, kaçırmamakta fayda var. E, bütün bunları da ifade etmiş olalım. Kaçırmayın. Pepe ve Floki dedik. Biliyorsunuz ki, e, Floki de Pepe de olabildiğince güçlü iki tane varlık. Özellikle, e, Elon Musk etkisini çok sık görüyoruz. Musk bundan daha yaklaşık iki ay önce olması lazım. İşte, e, Floki X'in C E O'su olacak tarzında garip bir tweet attı yine iki bin yirmi üçte de yapmıştı. E, bu şekilde de fiyatı o, e, etapta, o dönemde bayağı bir, e, fiyatının prim yaptığını görmüş olduk. Floki aynı zamanda Musk etkisinin de, e, yanı sıra geçtiğimiz dönemde Avrupa'da E T P'si çıktı. Bu da inanılmaz derecede pozitif bir olaydır. Ee, bunun belki bir ötesi E T F olabilecektir. O yüzden gerçekten çok sağlam bir, e, husus diyelim. Buna ek olarak, bu duruma ek olarak zaten güçlü bir varlık. E, bu sezon altmış altı, geçen sezonsa yüz altı katlık prim yaptı. Ve en sık manuel yakım yapan, e, meme coin'le, aslında en sık manuel yakım yapan meme coin, yani onlardan bir tanesi demek de şey olur. E, gereksiz olur. Bildiğin en sık manuel yakım yapan projedir diyelim. E, bu durumun haricinde PepeCoin'de yine Musk etkisini yüksek olarak, e, sizin de bildiğiniz üzere görüyoruz. Zira Elon Musk zamanında sıklıkla konuyla alakalı, PEPE ile alakalı da tweet atmıştır. PEPE en sık yakım yapan değildir. Ancak en yüksek manuel yakımı yapmış ikinci meme'dir. Birinci Shiba'dır tabii ki. iki bin yirmi yirmi bir döneminde. PEPE de ikinci sıradadır. Trilyonluk manuel yakım zamanında yapmıştır. E, gerçekten de ciddi bir, e, etki göstermiştir bu arada. Onu da eklemiş olalım. Yine tabii ki Musk etkisinin yüksek seyrettiği de, e, bir varlıktır diye ifade edebilmemiz mümkün. Yani ikisi için de genel değerlendirmede iki bin yirmi beşte ciddi çekilmeler yapmışlardır. Haliyle iki bin yirmi altı, yani bu yılın içerisinde, e, yukarı bir performans beklediğimiz güçlü varlıklardır diyelim. E, ben prim potansiyellerinin olduğunu düşünüyorum. Ama kısa vadeli hani çok fazla böyle düştü çıktı hareketleri yapabilirler. Kısa vadeli volatiliteleri fazla olur. O yüzden bunu da eklemek lazım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.